Kırmızı biber yıllardır soframıza kullandığımız baharatlardan biri. Özellikle bazı bölgelerde acı olmadan yemek de olmuyor. Peki kırmızı biberin kilo vermeye yardımcı olabileceğini söylesem ne dersiniz? Acı kırmızı biberin anavatanı Güney Amerika olmakla birlikte Güney Asya ülkeleri ve Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi dünyanın çeşitli bölgelerinde yedi bin yıldır yetiştiriliyor. Acı biberde iki yüzün üzerinde aktif bileşen belirlenmiş ve aktif bileşenlerden bazıları vücudun tümünde birden fazla rol oynamaktadır. Bunlardan en çok konuşulan da kırmızı biberin içinde bulunan kapsaisin isimli bileşen. Peki kapsaisin nedir? Kapsaisin aslında kırmızı bibere acı özelliğini veren maddedir. Acı biberde bulunan kapsaisin büyük aktif bir bileşik olup ağrılı iltihap, romatoid artrit, Alzheimer hastalığı gibi hastalıkların tedavisine dahil olmak üzere birçok fayda sağlar. Ayrıca etkili bir antikanser ajan olduğu kanıtlanmıştır. Bununla birlikte kilo kaybına olan faydaları da birçok araştırmaya konu olmaktadır. Peki gerçekten kilo kaybına yardımcı oluyor mu? Yapılan çalışmalar kapsaisin içeren yiyeceklerin tüketiminin obezite görülme oranını azaltabilece- azaltabileceğini gösteriyor. Yapılan çalışma sonucunda kırmızı biberde bulunan aktif bileşen maddesi yağ depolamasını da azaltabileceğini söylüyor. Bu da kırmızı biberin kilo kaybetme potansiyeliyle ilgili ilişkilendirilebileceğini ortaya koymaktadır. Diyetteki kırmızı biber enerji alımını baskılayabilir ve açlık tokluk dengesinde makro besin alımını değiştirebilmektedir. Yapılan çalışmalar diyetle alınan kapsaisin ilavesinin tokluk artışlarının neden olduğunu ve yemek yeme isteğini azalttığını gösterdi. Ayrıca acı biberin termogenez yoluyla vücut sıcaklığını artırdığı ve böylece enerji tüketiminin artmasına neden olduğu görüldü. Kırmızı acı biberler antioksidan, A ve C vitamini de içerir. Prostat kanseri erkeklerde en sık karşılaşılan kanser türlerinden biridir. Daha çok çalışmaya ihtiyaç olsa da Kanser Araştırmaları Amerikan Derneği'ne göre kapsaisin prostat kanseri tedavisinde yardımcı olabilir. Kanser hücrenin büyümesini engeller ve onlarla savaşır. Çoğu çalışmada kapsaisinin günlük tüketim dozlarıyla herhangi bir yan etkisi gözlenmemiştir. Bu nedenle biber ve kapsaisin günlük hayatımıza güvenle kolayca uygulanabilir. Eğer acıya özel bir hassasiyetiniz ya da mide ve bağırsaklarla ilgili rahatsızlığınız varsa tüketmeden önce mutlaka hekiminize danışın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.